Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Destan Çiftliği'ndeyiz.
Bu dişini.
Neredeyiz? Anlaşılmıyor.
Destan Çiftliği. Yok, lafı karıştırdım ya. Bak burada her şey var.
Ne bunlar? Ne bunlar?
İnek miydi?
Ne lan?
Keçi mi? Galiba keçi.
Evet.
Kuzu.
Keçi.
Koyun. Keçi.
Şuna bakın.
Bir de burada deve kuşları var.
Aha, gel onları gösterelim.
İşte hayatımdaki efsane bir kuşlar bunlar. Aa, biri uyumuş.
Uyuyor mu?
Aha da biri uyumuş.
Kirpiklerine bak. Nasıl kirpikleri var?
O çok iyi. Ana.
Çok yaklaşma.
Zarar verir mi? Elimi uzatsam zarar verir mi baba?
Uzatma. Ne yapacağı belli olmaz.
Çok iri de zaten.
Şuradan.
Başka neler var?
Aa, geyikler.
Beyaz. Bak burada ne diyor?
Aha!
Ne keçiymiş?
Ceylan var.
Bak şurada beyaz ala geyik
Girgenta keçisi.
Anne!
içeride.
Anne! Gel bak!
Geleceğim anne.
Anne gelsene.
Ana.
Şu da Kamerun koyunuymuş. Koyunmuş lan bu. Keçi gibi duruyor. Koyunmuş asla bunlar.
Ben de işte kuzu.
Kahverengiler koyun.
En son kuzu diyecektim. Sonra koyun.
Burada da bak beyaz ala geyik var karşıda. Gördün mü onları?
Aa, gördün mü? Bir de sen şunlara bak. Gel bak, burada bir şeyler daha var. Ceylan var burada da.
Hiç görünmüyor ki, güneşten yaklaştıramıyorum.
O galiba
Şöyle yapsam.
Bence hayvan güneşten bayılmış artık.
Heh, şöyle görünüyor biraz.
Yatıyor anneciğim güneşten. Yorulmuş sıcaktan.
Baba gel bak, deveyi göster baba, deveyi. İleride görüyorsunuz, orada bir tane deve var, deve.
ne oldu? Ne oldu bu?
Bak.
Hayvan nasıl yapmış?
Alpaka devesiymiş. Bak burada yazıyor.
Üstünde ne var anne devenin?
Anne.
Samanlar var.
Anne. Elimi uzattım azıcık, seveyim. Seveyim mi bir daha?
Yalar elinizi.
Elinizi sokmayın.
Elinizi yalar sadece.
Afrika'nın cüce keçisiymiş o bak.
TR 17 yazıyor.
Bu neymiş? Ceylan.
Aa.
Memelerini yalıyor.
Memelerin oradaki.
Aa bak içeride onların büyüğü de var.
Hı hı. Az önce dışarıdaydı o, içeri girdi biz gezinirken. Boynuzları çok ilginç.
Değil mi?
Bak geliyor.
Sanki boynuzda canlı gibi tüyleri var değil mi?
Şuna bakın geyik.
Evet.
Kocaman bir geyik.
Sokma elini kızım içeri.
Evet, çok güzel. Bak Aslı, keçi bir kafa atarsa elime.
Baksana.
Açmaz.
Bence zaten öyle Devran.
Atmaz be.
Baksana geliyor, bak geliyor.
Size geliyor.
Geyik geldi.
Elinizi uzatmayın. Bak geldi.
Ne kadar ilginç boynuzları var.
Oha lan.
Manyak değil mi?
Manyak bu.
Manyak.
Galiba geyik manyak.
<laughs>
Baksana boynuzları canlı gibi. <laughs>
Şöyle bir dokunsam mı?
Manyak.
Bence zaten öyle, baksana, çünkü kan var, yara almış.
Manyak bu galiba.
Hı hı.
Değil mi?
Bakın o da yavru ki. O da yavrusunun geyiği.
O da Allah'ım.
Tamam. Tellere tutunma. Tellerden uzak dur.
Yalayacak beni.
Bak oku bakalım burada ne yazıyor Asaf.
Süser.
Şuraya oku bakayım ne yazıyor.
Hayvanlar dışarıdan yiyecek verilmesi ve parklara el sokulması yasaktır.
Ha, okudun mu?
Evet.
Aferin.
Hadi çıkalım mı şuraya?
Şu deveyi de ayakta görebilseydik iyi olurdu.
Şuraya çıkalım mı?
Yatıyor hayvancık.
Sıcaktan buna. Bak Asaf ayağa kalkmışlar.
Çıkalım mı?
Gördünüz mü?
Geldik Biga Arabaalan Köyü Destan Çiftliği.
Oha! Şuna bakın. Şunlara bakın, kalktılar.
Şurada da ata biniyorlar. Şöyle çocukları dolandırıyor.
Baksana bir sürü tüyünü de.
Şunlar galiba. Onlar galiba büyük.
Baksana hep tüyleri yoluk yoluk olmuş.
Onların bacakları büyük.
Oha. Oha demek, tamam mı? Kötü bir kelime.
Şunlara bakın.
Hı.
Aynı gibi.
Dur. Şuradan çekeyim.
Bacakları büyük. Bakın. Bacakları büyük bakın.
Burada ne var diye. Ne var lan diyor dışarıda.
Asude gel.
<laughs>
Boyu çok uzun değil mi?
Dokunayım mı?
Bacanak gibi kafaya bak. Ya Asaf, Rabbim ne kadar ilginç hayvanlar yaratmış değil mi?
Dokunmayın, dokunmayın.
Dokundun mu?
Uzak durun.
Abi sen dokunma. Ben de şeyler yapabilirim. Neden sıkıştı ya?
Geziniyor işte. Ayak yapısı bile çok ilginç.
Hadi gidelim ya şuraya.
Ayaklarına bak.
Çok ilginç değil mi?
Neden şuraya gitmiyoruz arkadaşlar?
Kenarlarına doğru birer tırnağı var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet.
Birer ayağı da var. Parmağı.
Arkadaşlar.
Efendim?
Gidelim mi şuraya?
Hadi. Orada bir şey yok.
Arkadaşlar orada ne var arkadaşlar? He? <laughs>
Orada bir şey yok artık.
Sadece gezineceğim.
Orası yol yol. Bir şey yok orada.
Orası. Gel burada atlar var, atlara
Gel. Tamam bir bak, baksın bakalım bir. Neymiş? Sadece yolmuş. Hadi gel.
Hayır, sadece orada yüksek şeyler gördüm.
Arkadaşlar gel. Ben ata bineceğim, tamam mı?
Bay bay.
Ata bineceğim ben. Ata binmeye gidiyorum.
Asla.
Neredesiniz ya?
Miniş. Minişi gördün mü Minişi?
Tay var anne.
Bir tane de Beşiktaş'ta var, siyah beyaz.
Anne tayı. Tayı görüyor musun tayı? Ama küçük tay. Asya gel. Minicik tay var.
Hı.
Tay mı midilli mi o be?
Renkleri kahverengiyle
Midilli bence.
Bence de midilli.
beyaz.
Bence midilli. Gel anneciğim. Merhaba. Çok tatlı.
İlk defa saçlı bir at görüyorum.